Bir şey icat etsem ne icat ederim? Yürüyen uçak.
Türkler akla mantığa sığmayacak ne varsa icat edebilir. <laughs> Mesela küfreden bir korna olabilir. Güneş enerjisiyle çalışan buzluk olabilir. Radara yakalanmayı önleyen bir araba olabilir. Ya şaka maka aslında ama istesek dünyayı değiştirebilecek icatları üretebiliriz. Ama üretmiyoruz.
Türkler genelde gereksiz buldukları şeyleri masrafsız halletmeye, icat etmeye çalışır. Yani geçen gün şişeden ayakkabılık gördüm ya.
Bizim Türkler işine geleni icat eder. Erkekler çıplak gösteren gözlüğü, kadınlarsa mutfağa girdiklerinde türlü icat ederler. Ondan koy, bundan koy, şundan koy. Ortaya ne çıktı? Harika bir icat çıktı, onu tebrik ederim ama.
Geçenlerde arkadaşlarla bunu tartışmıştık. Benim de pek bilgim yoktu. Şöyle bir araştırmıştım. Harizmi, Akşemseddin, Hazarfen Ahmet Çelebi, Ali Kuşçu, İbn Sina. Daha aklıma gelmeyen birçok isim var. Açın okuyun bakalım neler yapmışlar.
Bir şey alıp da Made in Türkiye yazanını görmedim. Görsem kafamı kıracağım. Böyle Made in Türkiye yazmıyor hiçbir şeyde ya. La düdük düdük. Bak düdük. İtalya yazıyor ya.
Biz Türkler kendimizi tembel ama zeki insan olarak adlandırırız. Dünyayı kurtaracak icatlar yapmamış olsak da hayatımızı kolaylaştıracak icatlar yapmışızdır. Bunlardan bir tanesi kiramitte balık, ütüden ocak ve son olarak yürüyen uçak.
Bu aralar ben DGS çalıştığım için buradan örnek vereceğim. Mesela soruların çözümleri var. Ben sadece Türkiye'de gördüm. Korsan çözüm. Bak çözümün bile, sorunun çözümünün bile korsanını icat etmişiz. Bravo bize.
Sen bir Türk'e imkan ver, o senin ikizini üretir. Emin ol üretir yani. Sen sadece paradan haber ver.
Papaz eriğine abdest aldırıp imam eriği yapabilirler mesela.
Türkler devlet icat eder. Vatansız mazlumlara da o devletinde ekmek verir. O mazlumların içinden çıkan itler de gelir burada Türklere hakaret eder. Türkler buna da sabreder. Ama günü geldi mi de o itlerin hepsini denize döker.
Yaprak sarma makinesi nedir arkadaş? Ya her şeyi anlarım. Üşenirsin, yaptığın iş zordur. Her şeyi anlarım. Ama onu icat etmek nereden geldi aklına be? Yanlış bilmiyorsam bir kadın icat etmiş. Pes, helal olsun.
Türkler akıl alır ya da akıl almaz birçok şeyi icat edebilir. Ama çok kocaman engeller vardır ülkemizin üzerinde ve öncelikle beyin göçünü engellememiz lazım diye düşünüyorum.
Bence Türkler bir şey icat etmez, icat edilenin üstüne sadece birkaç ekleme yapar. Yani Türkler.
Adamlar asfaltı icat eder, Türkler yamayı bulur. Böyle de delikanlıyız yani. Onlar 4G'yi icat eder, bizimkiler 4.5G'yi. Ne sandınız lan siz bizi? Aynısını mı yapacağız yani? Her zaman daha üstü müdür bizde.
Valla kolay ve pratiklik durumunda bizim kadar iyisi yok bence. Çünkü kafamız piçlikten başka bir şey çalışmadığı için birileri bir şey yapıyor, biz onu geliştiriyoruz. Örnek biraz klişe olacak ama asfaltı Almanlar bulmuş, yamayı Türkler. Az mesai.
Tabii ki de
Türkler hiçbir şey icat edemiyor. Yeraltı kaynaklarımız var, meraltı kaynaklarımız var, bir sürü şeyimiz var. Hepsi yurt dışına gidiyor. Bu işe de gıcığım arkadaş. Biz yapıyoruz, çıkartıyoruz, alıyoruz, satıyoruz. Adamlar bize işleyip satıyor.
Türkler zamanında çok büyük şeyler icat etmişler. Hala daha edebilirler de ettirtmiyor birkaç dallama. Biliyorsunuz kim olduğunu. Yani Türk istese her şeyi yapar.
Yakında robot icat edecek kesinlikle. Bu üşengeçliğimize artık bir son verilmesi gerekiyor ne yazık ki. Yakında tuvalete bile robotlar gidecek bizim yerimize.
Abi bunu sınırlayamazsın ki. Türk'e imkansızı söyle, sonra otur izle.
Çıplak gösteren gözlük icat edilirse eğer %90 bir Türk parmağı olacaktır onda. Kesin kesin.
Abi o iş öyle olmuyor. Burada kimse Türklüğü eziklemiyor. Burada gelip agresif agresif konuşmaya gerek yok. Ama bu işin doğrusu yabancılar icat eder, Türkler kısa yolunu bulur. Hilesi hurdası ne varsa onu bulur abi. Bu işin kuralı budur. Biz de gördüğümüzü söylüyoruz bu oğlum.
Elinin körünü icat eder. Ne istiyorsunuz siz bu Türklerden ya? Abi soysuz musunuz siz? Siz Türk değil misiniz ya? Ne giydirip giydirip duruyorsunuz lan Türklere? Anam baban Türk değil mi oğlum? Lan şeyleri ya. Manyaksınız ya.
Daha en üstteki postu da yeni gördüm kendi postumu attıktan sonra. Biraz önce saydığım isimlerin torunları bunlar. Her neme sen anca onu icat edersin. İnsanın zikri neyse fikri de odur. Okuduğunuz okullara siz.